Videonun keyfini çıkarmadan önce değerli vaktinizden 10 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bunları yaptıysan şu an videoya geçebiliriz. İlişkiler, hayatın en önemli ve en karmaşık alanlarından biridir. Bir ilişkide sadakat temel bir kavramdır ve sağlıklı bir bağ kurmanın temeli olan güvenin inşa edilmesine yardımcı olur. Birçok kişi için sadakat hem fiziksel hem de duygusal bağlılık anlamına gelir. Ancak bazen partnerlerin sadakatleri sorgulanabilir hale gelebilir. Kadınlar da tıpkı erkekler gibi duygusal bağ kurmayı ve sadakat beklemeyi arzular. Ancak her birey bu beklentileri farklı şekillerde yaşar ve bu da ilişkilerde çatlakların oluşmasına yol açabilir. Sadakatsizlik her zaman doğrudan gözlemlenebilir bir davranışla kendini göstermeyebilir. Bazen ilişkideki sadakatsizliği gösteren ipuçları ince ve gizlidir. Kadınların psikolojisinde ortaya çıkan bazı davranışlar, sadakatsizliğin gizli işaretleri olabilir. Bu işaretler, ilişkinin sürdürülebilirliği açısından önemli ipuçları sunabilir. Sadık olmayan bir kadın, bazen küçük değişiklikler yaparak partnerinin güvenini sarsabilir. Bu yazıda bir kadının sadık olup olmadığını anlamanızı sağlayacak 6 gizli işareti detaylı olarak ele alacağız. Sadakatsizlik sadece fiziksel alanda değil, duygusal olarak da yaşanabilir. Bir kadının sadece fiziksel ilişkilerde değil, aynı zamanda duygusal bağlılık eksiklikleriyle de sadakatsizlik gösterebileceğini anlamak önemlidir. Bu yazı hem fiziksel hem de duygusal sadakatsizliği anlamanıza yardımcı olacak gizli işaretleri tartışmaktadır. Bu işaretleri gözlemlemek, ilişkinizi daha sağlıklı bir şekilde değerlendirmenize olanak tanıyacaktır. 1. Duygusal mesafe ve ilgisizlik. İlişkilerde duygusal bağ, partnerler arasında güven ve samimiyetin temellerini oluşturur. Sadık bir partner, ilişkinin her yönüyle aktif olarak ilgilenir ve duygusal açıdan partnerine yatırım yapar. Ancak sadık olmayan bir kadın, duygusal mesafe yaratarak ilişkinin kopmasına neden olabilir. Duygusal mesafe, yalnızca fiziksel olarak uzaklaşma değil, aynı zamanda birbirinize karşı duygusal olarak kayıtsızlaşmak anlamına gelir. Duygusal mesafe, bir kadının sadık olmadığının en önemli işaretlerinden biri, ilişkinizdeki duygusal mesafenin giderek artmasıdır. Başlangıçta, ilişkinin ilk aşamalarında güçlü bir bağ kurulmuş olabilir. Birbirinizle samimi sohbetler yaparak, sorunları birlikte çözmeye çalışarak vakit geçirmiş olabilirsiniz. Ancak zamanla partnerinizin davranışları değişebilir. Eskiden keyif alarak yaptığınız konuşmalar ve paylaşımlar artık bir yük haline gelebilir. Partneriniz artık sizinle duygusal bağ kurmaktan kaçınır. Bu hem fiziksel mesafe hem de zihinsel ve duygusal bir soğuma olarak karşınıza çıkabilir. Partnerinizin sizi yalnızca gündelik işler ya da ortak sorumluluklar açısından görmesi, duygusal mesafenin başladığının en büyük göstergelerindendir. İlgisizlik. Sadık olmayan bir kadın, partnerine karşı ilgisizleşebilir. Eskiden partnerinin hayatındaki her detayı önemseyen bir kişi artık ona kayıtsız kalabilir. Mesela iş yerindeki bir gelişme veya hayatındaki herhangi bir önemli olay hakkında partnerinizle paylaşımda bulunmaya çalıştığınızda onun tepkisiz kaldığını fark edebilirsiniz. Birinin duygusal ihtiyaçlarına karşı kayıtsız kalmak, ilgisizlik anlamına gelir ve bu da ilişkinin temellerini sarsar. Bu ilgisizliği sadece büyük olaylarda değil, günlük yaşamda da gözlemleyebilirsiniz. Partneriniz, küçük ama önemli bir şeyin sizin için ne kadar değerli olduğunu önemsemez ve buna karşı ilgisiz davranır. İlgisizlik, ilişkinin hızla soğumasına ve zamanla birbirinizden uzaklaşmanıza neden olabilir. 2. Aşırı gizlilik ve telefonuna karşı hassasiyet. İletişim, ilişkilerde güvenin temellerini atar. Bir ilişkide açıklık, partnerin birbirine güvenmesini sağlayan unsurlardan biridir. Ancak sadakatsiz bir partner, telefonunuza ve diğer kişisel alanlarınıza karşı aşırı gizlilik göstererek ilişkinin güvenini sarsabilir. Bu tür gizlilik, aslında partnerin başka biriyle gizli bir ilişki sürdürme çabalarını gizlemeye çalışması anlamına gelebilir. Telefon ve sosyal medya gizliliği. Sadık olmayan bir kadının telefonuyla ilgili takındığı davranışlar, ilişki hakkında önemli ipuçları verebilir. Eğer partneriniz telefonunuza karşı sürekli gizli davranıyorsa, telefonunun şifresini değiştiriyor ve bu konuda herhangi bir açıklama yapmıyorsa, bu durum dikkatlice değerlendirilmelidir. Ayrıca telefonunu aniden kontrol etmesi, gelen mesajları görmenizi engellemesi de sadakatsizliğe işaret edebilir. Bir kadının telefonunda ya da bilgisayarında sürekli gizlilik yaratmaya çalışması, bir şekilde sizinle paylaşmadığı bir şeyler olduğunu gösterebilir. Sosyal medyada kapalı yaşam. Sadık olmayan bir kadın, sosyal medya üzerinden sürekli olarak gizli bir yaşam sürebilir. Birçok insan sosyal medya platformlarını açıkça ve şeffaf bir şekilde kullanırken, sadakatsiz bir kadın, sosyal medya üzerinden başkalarıyla iletişim kurarken size karşı kayıtsız olabilir. Başkalarına ilgi gösterdiği paylaşımlar yapabilir ya da başka biriyle özel olarak mesajlaşabilir. Sosyal medya üzerinden başkalarına duyduğu ilgi, zamanla ilişkinizi tehdit edebilir. Eğer partneriniz sosyal medyada ilgi görmek için sürekli dikkat çekici paylaşımlar yapıyorsa, bu durum gizli bir sadakatsizliğin işareti olabilir. 3. İletişim eksikliği ve geçiştirmeler. İletişim, sağlıklı bir ilişkinin temel yapı taşlarından biridir. Bir ilişkide sorunlar ortaya çıktığında, bu sorunları çözmek için açık ve dürüst bir iletişim gereklidir. Ancak sadık olmayan bir kadın, iletişimden kaçınabilir ve sorunları sürekli geçiştirerek ilişkiyi sabote edebilir. İletişim eksikliği, ilişkideki güveni zedeleyen önemli bir faktördür. Sorulara cevapsızlık.
Bir ilişkide sorunların ve endişelerin konuşulması çok önemlidir. Ancak sadık olmayan bir kadın, partnerinin sorularına karşı duyarsız kalabilir. İlişkideki herhangi bir soruyu geçiştiriyor ve size dürüst cevaplar vermekten kaçınıyorsa bu, güven eksikliği yaratır. Örneğin, bir problem hakkında konuşmak istediğinizde partneriniz "şu anda zamanım yok" ya da "bunu sonra konuşalım" gibi cevaplarla geçiştiriyorsa, bu durum ciddi bir sorunun belirtisi olabilir. Sorulara karşı cevapsız kalmak, ilişkiye dair başka bir kişinin müdahil olduğu anlamına gelebilir. Geçiştirme davranışları. Sadık olmayan bir kadın, sizinle yüzleşmekten kaçınabilir ve ilişkideki sorunları görmezden gelebilir. Sorunları çözmek yerine her fırsatta bahaneler uydurarak geçiştirmeye çalışabilir. Bu tür davranışlar, ilişkinin sağlıklı bir şekilde gelişmesine engel olur ve ilişkinin soğumasına yol açar. Geçiştirme, partnerin birbirine karşı duyduğu güveni kırar ve zamanla daha büyük problemler ortaya çıkabilir. 4. Sürekli fiziksel uzaklık ve duygusal bağlantı eksikliği. Fiziksel temas, bir ilişkiyi canlı tutan unsurlardan biridir. Bir ilişkide duygusal yakınlık kadar fiziksel yakınlık da çok önemlidir. Sadık olmayan bir partner, fiziksel teması ve duygusal bağları zamanla azaltabilir. Fiziksel mesafe yaratmak, duygusal bağın da zayıfladığını gösterebilir. Fiziksel temasın azalması. Sadık olmayan bir kadın, partneriyle fiziksel temas kurmaktan kaçınabilir. Eskiden el ele tutuşmak, sarılmak, öpüşmek gibi duygusal yakınlık gösteren hareketler azalabilir. Bu tür fiziksel temas eksiklikleri, duygusal soğuma ve bağlılık eksikliğini işaret edebilir. Eğer partneriniz sizinle vakit geçirmeyi istemiyor ve birlikte zaman geçirdiğinizde fiziksel temas kurmak istemiyorsa, bu ciddi bir sorun olabilir. Duygusal bağlantının kopması. Sadık olmayan bir kadın zamanla duygusal bağdan uzaklaşabilir. Bu durumda ilişkinin duygusal yönü zayıflar ve partneriniz sizinle duygusal olarak bağlantı kurmakta zorlanır. İleriye dönük planlar yapmak, birlikte geleceğe dair hedefler koymak yerine partneriniz daha temkinli davranabilir. Duygusal bağlantı eksikliği ilişkinin temel taşlarını tehdit edebilir. 5. Kendini savunma eğilimi ve eleştirilere tepki. Bir ilişkide açık ve dürüst eleştiriler ilişkinin gelişmesine katkı sağlayabilir. Ancak sadık olmayan bir kadın eleştirilerinizi savunma amaçlı kişisel bir saldırı gibi algılayabilir ve tepki göstererek ilişkideki sorunları çözmekten kaçınabilir. Eleştiriye aşırı tepki. Sadık olmayan bir partner, eleştiriler karşısında aşırı savunmacı olabilir. Bu tür bir savunmacı tutum, ilişkinin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesine engel olur. Bir partnerin eleştirilere aşırı tepki göstermesi, aslında ilişkinin temel problemlerini görmezden geldiğinin bir göstergesidir. Eleştiriler karşısında aşırı tepki vermek, ilişkinin daha iyiye gitmesini engeller. 6. Sosyal medya üzerinden aşırı iletişim. Sosyal medya, ilişkilerde şeffaflık oluşturmak için bir araç olabilirken, sadakatsiz bir partner bu platformları başkalarıyla duygusal bağ kurmak amacıyla kullanabilir. Sosyal medyada gizli iletişimler, sosyal medyada gizli mesajlaşmalar yapmak, sadakatsizliğin en belirgin işaretlerinden biridir. Eğer partneriniz sosyal medya üzerinden başka biriyle gizli bir şekilde mesajlaşıyor ve sizden saklıyorsa, bu durum güvenin ihlali anlamına gelir. Bu tür davranışlar ilişkinin sağlıklı kalmasını engeller. Sonuç: Bir ilişkide sadakat, güvenin en temel unsurlarından biridir. Ancak sadakatsizliğin fark edilmesi her zaman kolay olmayabilir. Birçok kadın, ilişkilerinde duygusal veya fiziksel sadakatsizlik gösterebilir. Ancak bu belirtiler çoğu zaman ince işaretlerle kendini gösterir. Yukarıda bahsedilen 6 gizli işaret, sadakatsizliğin fark edilmesine yardımcı olabilir. Eğer bu işaretleri fark ediyorsanız, ilişkinizdeki güveni yeniden inşa etmek ve sorunları çözmek için doğru adımlar atmak önemlidir. Ancak bazı durumlarda ilişkinizi sonlandırmak, her iki tarafın da duygusal sağlığı için daha sağlıklı bir çözüm olabilir. Bir güzel videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle bilgi verici videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.